Değerli dostlar, bu seferki aracım iki bin sekiz Honda Civic Hatchback. Araç marka modelinden bağımsız olarak rot başı değiştiriyoruz. Bildiğiniz gibi normalde rot başı değiştirdikten sonra aracın rot balans ayarının yapılması gerekiyor. Ben şu anda sol öndeyim. Gördüğünüz gibi lastiğim sökülü. Ben zaten rot başımı da değiştirdim. Acaba yani rot balansçıya gitmeden, rot balans ayarı yaptırmadan rot başı değiştirmek mümkün mü? Yani rot başı değiştirdikten sonra arabanın dengesini koruyabilir miyiz? Bunu denemek adına bir şey de, bir şey yapıyorum. Başarılı da olsak, başarısız da olsak videoyu yükleyeceğim ki en azından insanlar fikir sahibi olsunlar. Ne yaptım? Eski rot başı aynen bu şekildeyken, bu yeni ama eskisini hiç sökmeden şurada işte salıncağın oraya ve oynar kısma denk gelecek şekilde, bakın şu parmağımın ucuna şöyle bir işaret koydum ki eskisini de taktığımda aynı hizaya denk gelsin. Bakalım rot ayarı gerektirecek mi? Sökerken hiçbir şey sökmeden önce bu işareti koydum. Sonra arkadaki sabitleme vidasını gevşetiyorsun. Rot başının vidasını söküyorsun. Ufak çekişleyerek, tabi sökmeden, şeye, e, vida kısmına zarar vermeden vidayı da somunu da tutturup çekişleyebilirsiniz. Alıyorsunuz. Rot başını çevirmek suretiyle çıkarıyorsunuz. Zaten burada bakın, e, eğer çok sıkıysa dişleri var. E, benimkinde burada, sizinkinde bazısında burada olur, bazısında burada olur. Mutlaka rot başında dişleri vardır. Rot başını dışarıya aldım. Yeni rot başını aynı bu şekilde takmadan önce hizamı yine kontrol ettim. Aşağıdaki hizamı, benim işaretlediğim hizayı rot başının tam ortaya gelecek şekilde hizaladım. Ve burayı kontrol ettim. Sonra rot başımı çevirmek suretiyle tekrar yerine taktım. Zaten bu dişten de kontrol edebilirsiniz geçip geçmediğini. Yani ne kadar gevşettiyseniz o kadar sıkarsınız geriye tekrar. Sonra bunu taktıktan sonra vida şeklinde zaten bu kafasını geçirdim. Ufak kirko, başka bir kirko yardımıyla ufaktan bas, yani çok bastırmayın, rot başına zarar vermeyin. Elinizde de baş-, bastırabilirsiniz. Zaten bunu sıkınca o alttaki rot başını yukarıya çekecektir ama ben yine de ufaktan alttan kirkoyla destekledim ki zarar vermeden en azından sıkabileyim. Sonra yine anahtarla sıktım. Şimdi en son sabitleme vidamı tekrar sıktım. Tam bunun burada bir pimi var. Şimdi onu ge-, e, takacağım ve tekerimi takacağım. Bakalım yola çıkacağız. Gerçekten rot balans ayarına ihtiyacımız kalacak mı kalmayacak mı görelim.